Bir vatandaşın iki küçük çocukla birlikte yaptığı BİM protestosu. Allah Allah. Vatandaş mı?
Onu iptal ettireceğiz. Bir de Türk evladının, Türk çocuğunun size bileceği var. Sizle alakalı değil, siz buranın çalışanısınız. Sizle ilgili bir sıkıntımız yok. Söyle oğlum.
Abicim, siz e, siz yani sen ve diğer e, abilerimiz, ablalarımız burada çalışıyor.
Hayır abi ya.
Siz Türk gencisiniz. Sizin hiçbir suçunuz yok. Ama fak, fakat e, buranın patronları, yani benim patronları Türkiye tehdit ve hakaret etti. Ve biz de buna sessiz kalmayacağız.
Aa!
Kimse Türk devletine hakaret edemez.
Abi ayıp ya. Bu da çocuk istismarı.
Allah razı olsun. Sizde bir sıkıntımız yok kardeşim.
Bozkurtlar ulusun, Allah Türk'ü korusun.
Aferin. Allah razı olsun. Sizde bir sıkıntımız yok kardeşim.
Bozkurtlar ulusun, Allah Türk'ü korusun.
Aferin. Benim e, hakkımı iptal ettirmek istedim kardeşim. Tamam, ben sorumlularımızı çağırayım.
Abi ayıp lan. Oğlum bu çocuk istismarı bu arada. Bu da çocuk istismarı abi. Ne yapıyorsunuz ya? Çocukları ezberletmişler. Çocukların A'dan B'den zaten haberi yok. Neyin ne olduğunun farkında değil. Gelmişler burada kas... Ya bir de bu kasiyere racon kesme olayı niye ya? Kasiyerlere gidip tavır koyuyorlar falan. Kasiyer işini yapıyor orada ya. Senin patron pa- gidiyor işte, zabıtalar falan da işte gidiyorlar. Kasiyerlere şey yapıyorlar işte, böyle tavır koyuyorlar falan. Kasiyer orada çalışıyor ya. Kasiyer ne yapsın? BİM'in C E O'su mu kasiyer? Git BİM'in C E O'suna raconunu kes kesiyorsan. Bu da e, şey yani en sonunda bebe ne dedi? E, Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun dedi abi bebe. Öğretmişler. <laughs> Kasiyer size to... Ya bir de yani zaten e, bir ya birçoğusu zaten üniversite mezunu kasiyer. Adamlar zaten kasiyer olmak istemiyor. Muhtemelen yani e, bilmiyorum. Kasiyerlerin çoğusu öyle ya, muhtemelen bu arkadaşımız da bir üniversite mezunudur diye tahmin ediyorum. Yani burada bu adamın veya zabıtaların koyduğu tavırı bunlar çekmek zorunda değil abi ya. Bir de hayır, daha kötüsü adam bu kim? Bu, bu, bu adam kim? Vatandaş yazıyor burada. Bir vatandaş böyle bir... Ne yapıyorsun abi? Kovun şunu buradan ya.
Bir de Türk evladının, Türk çocuğunun size bileceği var. Sizle alakalı değil, siz buranın çalışanısınız. Sizle ilgili bir sıkıntımız yok. Söyle oğlum.
Bu vatandaş mı yani? Düz vatandaş gelip böyle BİM'de racon mu kesiyor artık yani? Allah Allah. Markete git. Geçen şey vardı, taş atmışlar, onu da açarız şimdi, dur. Berk sıfır doksan beş dördüncü ayını kutlamış. Teşekkür ederim. Çocuk istismarı ya bu, başka bir şey değil.
Bazı iktidar temsilcilerinin iddiası böyle. Peki durum gerçekten böyle mi? Bugün
Valla biz e, BİM'den de razıyız. Biz e, neydi diğerleri? A yüz bir'den, Migros'tan, Carrefour'dan, hepsinden razıyım. Ee, hepsini de kullanmaya devam edeceğiz. Akıllı ve aklı yerinde vatandaş olarak, bilinçli vatandaşlar olarak, zeki, yani ortalama zekaya sahip vatandaşlar olarak ne eksik ne fazla. Ee, hepsini kullanmaya devam edecek vatandaşlarız elhamdülillah. Şoku söylemedim çünkü şokun e, <laughs> şok ters, ters yapıyor. Şokun sahibi de AK Partili yandaş olduğu için. Yani neyse hadi şok da şey olsun. Üç harfli değil mi onlar da? Üç harfliler. Abi yani ne yapmaları lazım acaba? Yani şöyle bir bir hafta kapatsalar zararı nasıl olur acaba? Böyle BİM mesela bir hafta kapansa. Koyayım insanlar şeysiz kalır lan. Yani yok ki öyle her yerde bakkal falan da yok yani. İnsanlar harbi şey kalır yani, kötü kalır. Bir de ucuz yani, bu marketler ucuz abi. Genel olarak. Veya işte bir fiyat pahalılığından rahatsızsak mesela ne bileyim BİM'de atıyorum e, alacağın şey elli liraysa e, Ahmet Bakkal'da otuz liraysa gidersin Ahmet Bakkal'dan alırsın değil mi? Aptal değilsin, böyle Twitter'a atıyorlar ya işte. BİM'de satılan e, dezenfektan yüz elli lira ama Ahmet abinin sattığı, Ahmet Bakkal'ın sattığı dezenfektan yüz lira. BİM bu elli lirayı niye fazla koyuyor? S- git Twitter'a bunu paylaşacağına Ahmet Bakkal'dan al. Aptal herif yani. Aa, yani bu insanlara sıfırdan bunları öğrete, öğ- bunları nasıl öğreteceğiz ya? Harbi büyük bir cahillik yani. Sıfırdan bunları nasıl öğreteceğiz? Kaç yaşına gelmiş herifler ciddi ciddi bunu şey yapıyorlar ya. Ekonominin problemi olarak BİM'i, A yüz biri bilmem neyi suçluyorlar. Yani bu fiyatlar BİM, BİM arttırdığı için mi pahalı ya? Allah Allah Allah. Ahmet Ahmet Bakkal'dan alın abi. Ahmet Bakkal ucuzsa. Ki kaldı ki zaten Ahmet Bakkal da zaten e, onlar da ayrı uyuz oluyor genelde Ahmet Bakkallar. İşte yok ne bileyim. E, yalnız sigara sigaradan ka- karttan mı alacaksınız? Bir buçuk lira fazla kesiyoruz. E, yasak lan o bu arada. O da yasakmış. Onu da yeni öğrendim ben. Sigara paketten işte bir buçuk lira fazla kesiyoruz yalnız, haberiniz olsun falan. Allah Allah ya. Ahmet Bakkal da farklı şeylerde. Yüzsüz yani. Kötü bir esnaf ağız koku, esnaf, kaliteli esnaf da vardır. Hepsine de tabii ki şey yapmaya gerek yok. Ee, ama yani gideceğim Ahmet Bakkal'ın tribini çekeceğime, Çakal Ahmet'in tribini çekeceğime BİM'e giderim, BİM'den alırım abi. Valla e, BİM'in ne yapması lazım bilmiyorum. Bir hafta kapatsalar ne kadar zarar ederler? Mantıklı olur mu? Böyle bir insanların aklı başına gelse BİM kapanınca veya ne yapsınlar bilmiyorum. Ee, alkol mü satsınlar? Ee, indirimli ucuz alkol falan böyle. Bir hafta boyunca falan kampanya. <laughs> Artık bir şeyler yapsınlar ya. Bilmiyorum. Bir yıl BİM'de çalıştım. Bu video benim gücüme gitti. İnşallah dava eder bu adam personel. Yani nasıl oluyor bilmiyorum da. Zabıtalar da yapıyor. Bu adam düz vatandaşsa zaten ne hakla bunu yapabiliyor onu Hiç anlamadım. Ama zabıtalar falan da böyle BİM'e gidip kasiyerlere racon kesiyorlar. Bu e, bir senedir olan bir olay yani. Hep işte bu zamlar geldiğinde vesaire hep gidiyorlar. İşte zabıtalar falan fiyat denetimi zart turt diye kasiyerlere racon kesiyorlar. Abi kasiyer orada çalışıyor ya, ne yapsın adam? Bir hafta kapansa BİM'in malına el koyar. Yani bir hafta öyle öyle şeyler olmaz muhtemelen ama nasıl olacak bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Akıllanmıyorlar biraz. Bim, BİM'e bira gelsin abi. Derhal hemen bugün şimdi. Derhal abi. BİM ucuza alkol satsın. Böyle böyle bir şey yapalım bir hafta boyunca. BİM'in arkasındayız ya. BİM'i de destekliyoruz. Üç harfli hepsini de destekliyoruz. Alışverişlerimi de oradan yapmaya devam edeceğim. Ee, yani bu adamlar fiyatı pahalı bile yapıyorsa ben oradan almaya devam edeceğim. Çünkü bu benim tercihim. Ee, devlet fiyatlara müdahale edemez kardeşim. İsteyen istediği fiyata satar. Ee, sen salak değilsen pahalı olmayanından alırsın. Beynini kullanarak. Ee, ortalama bir zekaya sahip bir insan zaten bunları düşünebilir. Burada bunları nasıl ee, anlatmak bile garip yani de. Ya. <laughs> Dur bakayım. BİM adamdır. BİM adamdır tabii abi. BİM'e saldırı baksana, bak adamlar BİM'e falan saldırıyor ya. BİM'e saldırı bu, bu herhalde. Bazı camlar kırıldı, bazılarının üstüne de devlet baba yazıldı. Evet, devlet baba yazmışlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar, devletin gücünü hissettiniz mi şu anda? Devlet baba. Bak bak eşşoğlu eşeklere bak. Ko- Korkuteli'nde bazı zincir marketlere devlet baba yazan şahıslar mağazaya taşla saldırdı. Allah Allah. Şeye döndük. Amerika'ya döndük. Orada da marketleri yağmalıyorlar. Hangi eyalet? Florida mıydı? Neresiydi? Aa, BİM adamdır. BİM'i savunacağız arkadaşlar. Böyle e, kahpelere karşı böyle taş atan. Yani böyle bir çözüm yok zaten. Sen taş atınca fiyatı düşmeyecek bunların da yani. E, bunlara karşı BİM'e BİM'e savunmaya devam edeceğiz BİM'i. Herkesi BİM'e gitmeye davet ediyorum. Ee, bir alışveriş yapacaksanız BİM'e, A yüz bire. Zaten zaten oraya gidiyorsunuz. Başka nereye gideceksiniz yani, ülkede zaten şey yok da. Hani e, gitmeye devam edeceğiz öyle diyeyim yani. Ee, ki gayet de ucuz bu arada. Ee, gayet de ucuz dediğim ekonomik problemlerden dolayı fiyatlar pahalı. BİM'den dolayı değil demek istediğim. Yani çok ilginç olaylar abi. M H P ile BİM market kavgası. M H P mi? Faruk Gökçe teşekkür ederim. İkinci ayını kutlamış. Bahçeli yüzünden oldu bunlar. Olabilir abi vallahi ya. O konuşmuştu demek.
Ne yapıyor? Bunlar aynı adamlar mı? Ha, devlet baba yazıyorlar. Allah Allah. Ne yazıyor? Devlet baba. Allah akıl fikir versin ya. Gerçekten. Düşük beyin. Ona rağmen ucuz olmaz. Oğlum bim gayet ucuz lan. Bim gayet ucuz. Yıllardır ucuz be. Diğer yerlere göre. Yani Migros mesela pahalı gelebilir. Migros'a göre bim ucuz yani. Ki ben Migros da kullanıyorum. Gayet iyi yani. Devlet baba dedikleri Devlet Bahçeli. Ha, o anlamda devlet mi? Adamın adı niye devlet ya? Güzel isim. Güzel isim. Garip olaylar abi işte.